Ben yine buralardayım. Siz burdasınız. Ötekiler burada. Ötekiler, çorap, kitap, nişan yüzüğü, gözlük kullananlar. Sevimli, kafası çalışan iyi insanlar. Benim açlığımla beslenen, hava durumuna göre din değiştiren, boş zamanlarında acı çekenler. Çoğalan, çoğala çoğala tükenenler. Ama bana inanmayın, rol yapıyorum. Ekmek yiyorum. Nasılsınlara teşekkür ediyorum. Tüm bunlar bir yana, aslında iyi bir iş arıyorum. Bu kente gelirsen unutma, beni ara. Sana bir çay ve temiz yaralar ısmarlarım. Öfkem geçer. Dinle yüzümü, sevgiyle bakarım. Kimse değil, seni yalnız ben anlarım.